Merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar biliyorsunuz ki geçen bölüm söylemiştim. Ee, bir dahaki bölüm e, End'e gidiyoruz diye arkadaşlar.
End'e gidiyoruz.
Şimdi End, End portalını bulduk. Zar zor.
Evet.
Bayağı bir Ender gözü yedi.
İki, iki saattir arıyoruz arkadaşlar.
Aynen arkadaşlar. Şimdi koyuyorum. Alperen benim canım yok lan. Yemek ver, yemek ver.
Nasıl? Gel var.
Yemeğin var mı? Oo versene. Ver biraz ekmek falan ver. Bir şeyler ver.
Allah kardeş. Hem sen altın elmam var.
Üç tane.
Bende yok.
Sen almadın mı elma oradan? <laughs> Gel o zaman seni bir öldüreyim. Setini çıkar. Öldüreyim seni. Sen git elmalarını al gel. Bana ışınlanırsın. Arkadaşlar bu bölüm son. Maalesef.
Evet.
Şeyi de bitireceğiz. Issız ada da bitiyor.
O iki boşluk.
Gördüğünüz gibi ee, şey netherite set olduk arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Patlama koruması işte her şey var arkadaşlar. Aradığınız her şey var bu setlerde. Anam niye gitti? Şunu şöyle koyalım. Pek üstüm boşaltayım. Aa dur dur aklıma bir şey geldi. Şunları şöyle at. Kalkanımı giyiyorum. Ne olur ne olmaz. Kalkan giydim. Arkadaşlar bu arada yaylarımızda sonsuzluk var. O yüzden ok almadık. Gördüğünüz gibi sonsuzluk var.
Üç tane bulduk.
Sonsuzluk var. Aldın mı elmalarını?
Geliyorum sana.
Işınlan bana o zaman. Heh, gel. Şimdi koyuyorum.
Koy.
Bismillah.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Efe bir de koyayım derken aşağıya düşüyormuşum.
Haydi bismillah.
Oy.
Geldik arkadaşlar.
Geç. Oy. Bugün o oyunu bitiriyoruz arkadaşlar.
Burası neresi? Şuraya gideceğiz ha. Blok var mı?
Yok.
Nasıl?
Ee,
Ee, setini çıkar, setini çıkar.
ee.
Setin yoktu değil mi senin? Dur öldüreceğim. Git blok al gel bizim evden. Blok al bayağı bir. Taş al.
Oyun çok kötü kastı.
Taş al gel çabuk çabuk. O ejderhayı keseceğiz oğlum. Onun yaşama hakkı yok. Oo.
Tamam ben geliyorum.
Hadi hadi. Kaç site kalsın?
İki.
İki yetmez. Çok uzak.
Yeter Efe.
Daha yukarıda çıkacağız ya. Üç al. Neyse gel tamam gel.
Yok.
Ver bir siteğini. Hatta sen çek direkt yolu. Çek. Setini giy, setini giy çabuk. Setini giy ölürsün. Dur lan şu Enderman'e bir sataşayım. Ana.
Vuramadın mı?
Sinirlendi lan bana. Ne yapacağız?
Tamam.
Enderman öldürebilir beni. Belli olmaz. Vurmaya çalışıyorum da ışınlanıyor. Aha Ender ejderhası geliyor. Hadi Alperen. Ver istersen ben çekeyim. Oyun kasıyorsa. Ben şu altın elmamı yanıma alayım. Şöyle.
Arkadaşlar ısrada da daha çok var altın elmamız. Hatta büyülü de var. Çok fena altın kastık. Gene netherite set olduk. Aa, Enderman bana sinirli. Yürü lan. Yürü. Alev topu işine. Ya ben öldüreceğim ama bunu ya. Şu Enderman'lerin hepsini keseceğim ya şimdi. Gel lan. Hadi. Adam mısın oğlum?
Efe yanlışlıkla sağ vururum da çık la önümden.
Adam mısınız lan?
Efe
Vallahi öleceğim ha ben adam mısınız deyip. Hızlı hızlı. Geliyor lan. Arka, arka, arkanda Enderman var. Sakın bakma, ben baktım. Beni öldürmeye çalışacak şimdi. Ge üstüne atlıyorum. Tak! Öldürdüm. Bu kadar kolay mıydı ya? Dur lan. Blok ver. Mal. Ben burada kaldım.
gel vereyim.
Dur dur tamam çıktım. Çıktım gel. Alper çabuk çabuk şu şeyleri yıkmamız lazım. Aa. Endermenler saldıracak şimdi bize. Alperen blok ver. Alperen blok ver. Öleceğim Alperen. Blok ver blok.
Anne anne.
Ya gel ya. Gel Allah'ın aşkına bir gel. Canına mı susadın oğlum? Öleceğim lan.
Şöyle hoşluyor.
Sen ejderhanın peşindesin de ben endermenlerle savaşıyorum burada.
Ben de ben de.
Alperen blok ver dedim ya sana.
Efe neredesin lan? Efe beni kestiler.
Buradayım burada. Ver.
Beni kestiler Efe.
Of. Çok fena.
Efe beni kesiyorlar.
Ben de öleceğim. Yemek ye. Şurada bir canım fullensin benim.
Lan bana niye saldırıyorsun sen?
Yanıma gel yanıma yanıma. Bak bak bak. Heh oradayım. Ver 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 blok ver blok ver.
Al bir altmış dörtlük al yirmi bir tane.
Ver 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 ver. Gel gel gel. Alperen gel bak. E, Endermenlerden koruma yeri yapacağım şimdi. İyi izle. Bak buraya gel. Tam şöyle. Bekle orada. Orada dur. Aha.
Anne neredesin sen?
Geldi ejderha. Ejderhaya vur. Ben şu şeylerini yıkmaya çalışacağım.
Piç, o piç var ya, o piç, o piç. O T S'in o piç, o piç var ya, o piç. O piçi sıkacağım ben.
Ha birini patlattım. Vallahi patlattım birini.
Ejderhaya nişan alamıyorum ki. Ha.
Ejderhaya vurma şu an zaten. Şu kulelerine vur.
Ha.
Şu kulelerindekinin yukarısındakini patlatmamız lazım.
Ama onların yukarısına çıkmamız lazım.
Hayır hayır ben böyle patlatabilirim. Zor bir şey değil de nişan alamıyorum.
Yürü git ejderha ya.
Git oğlum git git. Git lan ama.
Ben yukarısına çıkacağım maalesef.
Git lan git. Lan öleceğim lan. Siktir lan gidin lan. Lan gidin lan.
Küfür etme.
Lan gidin lan. Lan. Lan beni delirtmeyin lan.
Lan Alperen bağırma bağırma. Lan bağırma.
Hepiniz mi? Siz hepiniz ben tek lan. Anam aşağı düştü. Anne siz hepiniz ben tek lan. Anne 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 anne. Aşağı gidecekken gidecek. Anne. Abi ben size hiç bakmadım ya. Abi niye beni öldürüyorsunuz ya?
Hadi lan patla. Lan patlasana oğlum. Nişan alamıyor muyum? Ya Alperen. Senin yapacağın işe ya. Öldün mü sen? Niye benim yanıma geldin abi? Gelme benim yanıma işte.
E ne yapayım, öldüm öldüm.
Al al blok vereyim al. Al blok vereyim, sen de şöyle yukarı bir yere çık.
Ver.
Attım oraya. Şu portalları yıkmaya çalış. Şu Allah'ın aşkına şu kalkanı bir çıkarsana. Göremiyorum hiçbir şey. Vuruyor.
Oha ya.
Vuruyor vuruyor vuruyor.
Beni aşağıya attılar ya.
Beni de aşağı attılar. Ben ejderhaya saldırıyorum. Gel lan. Nerede o ejderha?
Oo aklım gitti.
Vuruyorum vuruyorum. Canı gidiyor. Bayağı bir canını götürdüm Alperen.
Aferin benim koçuma.
Canı geri dolduruyor bu. O işte o portalları yıkmamız lazım. Şunlar var ya, patlatmamız lazım onları okla. Canı dolduruyor. Heh, patlattım birini daha. Patlattım birini daha. İki tane birden patlattım. Hadi Alperen hadi.
Oo.
Hadi bitiyor hadi.
Bak hele istesem.
Bir saniye anne.
Anne.
Dur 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 dur.
Şu anda
Alperen sen benden imzadığın iki yüzü ne yaptın?
oraya sandığın içine yere koydum.
Yo.
Koydum anne.
iki yüz eksik lan.
Anne iki yüzü aşağısında, iki yüzü yukarıda.
Tam altı yüz vardı burada.
Hani hayır, kutunun içinde altı yüz yoktu. iki yüzü, iki yüzünü elbiselerin oraya bak. Ben çünkü almadım onları.
Alperen bak ben neredeyim.
Hayır o pişman.
Birini daha patlattım. Bir tane daha patladı.
Zaman senden kolay.
Vur onu orada vur. Oraya gidince vur. Ben de buradan destek veriyorum.
Çok iyi.
Oha.
Kafasına kafasına vur.
Zaten vuruyorum.
Kafasından daha çok canı gidiyor.
Ne yaptınız?
Anne bir saniye dur bir.
Alperen gece korktun mu yoksa?
Yok.
Ulan bizi de uyutmadı.
Patlattı o. Patlandı. Hay senin ejderha ya. Başka nere vardı? Heh, şura. Oraya bir çıkalım. Can dolduruyor yere. Alpen şu portalları sen hiç çıkmadın bak.
Evet bloğum var bir çıkayım.
Dur ben çıkacağım. Hayır oklayı aşağıdan şey yap sen. Ben şu demir parmaklıklara çıkıyorum. Onlara şu an çıkıyorum ben.
Ben zaten buradan nişan alıyorum da.
Baksana ben buradayım.
Evet sen nişan alacağım ha.
Hayır oğlum onu buradan vuramazsın bak. Ben buraya çıkıp vuruyorum onları. Vurdum onu da. Yemek yiyorum ben burada bir. Başka nereye kaldı? Son iki üç tane falan kaldı. Hadi. İki şura var.
Ya abi. Abi niye bana kim vuruyor? Hiç kimse yok ki burada.
Bir saniye. Arkadaşlar bir saniye. Tamam. Ha vuruyordu. Patladı mı o? Hayır. Alperen! Işınlanma ya. Bir daha pat, bir tanesi daha patladı. Son iki hadi. Onu da buradan nişan almak zor ya. Yerine mi iniyor?
Var yeni yerindeyim ben var.
Hayır. Yerine iniyorsa sen vurursun.
Abi şu mor şeyler bana niye saldırıyor?
Mor.
Ha.
He o ejderhanın şeyleri. Onlara gidersen çok fena saldırıyor.
E böyle de biz onu nasıl öldüreceğiz ki?
Bir tane de bir tane kaldı hadi portalı. Yıkıyorum hepsini vallahi. Aldım. Vallahi aldım. Daha hiç canını dolduramaz. Hadi. Koçlarım. Ya gel Enderman gel. Gel.
E şimdi o ortaya o ortaya gittiğinde ben, ben öldüm.
Hadi yerine in hadi. Hadi. Daha daha portallardan can alamaz ki. Hepsini kırdım. Aha geliyor. Aha geliyor. Vur vur.
Vur vur.
Kafasına kafasına indiriyorum.
Kafasına kafasına.
Hadi.
Ah be. Çok az canı kalmış.
Vur vur vur. Daha can alamaz ki zaten. Hepsini patlattım ben. Sen hiç bir tane bile patlatmadın mı?
Efe ben yerdeyim. Bloğum yok ki.
Ben de zaten yerde patlattım birkaç tanesini. Alperen.
Oha oha. Kim vurdu bana ya?
Yanlışlıkla sana nişan aldım. Sana nişan aldım. Aha geldi. Geldi yerine. Vur vur vur.
Vur. Vur lan beynine beynine.
Kafasına kafasına. Ölüyor ölüyor ölüyor. Son bir kere daha vursak var ya gelince.
Vur.
Ölür o. Alperen bana niye vurdun? Altın elma ya, altın elma. Altın elma yiyorum ben. Şöyle bir ateşe dayanıklılığımız olsun.
Aha.
Gel hadi hadi yerine geliyor. Vur!
Vur.
Vur lan.
Kafasına kafasına. Hadi ölüyor. Hadi ölüyor lan. Son bir kere.
Hayır.
Son bir kere. Hadi son.
Nişan alır.
Hadi hadi son bir kere gelsin şuraya. Geliyor, geliyor.
Gel kafasına kafasına kafasına.
Vur. Bitti. İşte bu.
İşte bu. Ender Dragon'la kestik arkadaşlar.
Arkadaşlar oyun bitti. Görüşmek üzere arkadaşlar.
Bay bay.
Bay bay.